Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve bugün karşınıza Steam'in yeni büyük duyurusu SteamDeck ile ilgili konuşmak için çıkıyorum. Evet, tam bayram tatiline giriyoruz derken Steam bombayı patlattı. Bayağıdır dedikodusu olan yeni donanımını tanıttı. Bu donanım da bir el bilgisayarı. SteamDeck isimli el bilgisayarı. Bununla alakalı konuşacağız biraz. Ama hepsinden evvel öncelikle bayramınızı ben önden biraz erkenden kutlamış olayım. Ee, çünkü bayrama girmeden önce izleyeceğiniz bir video olacak bu. Bugün işte cumartesi günü yayınlamayı düşünüyorum bu videoyu. Şimdiden hepinizin bayramını kutlarım. Aileniz ve sevdiklerinizle beraber geçen nice sağlıklı, huzurlu bayramlarda dilerim. Dedikten sonra SteamDeck ile alakalı neler konuşacağız? İlk önce Steam Deck'in donanım özellikleriyle alakalı bir ince konuşuruz. Ardından oyunculara neler vaat ettiğinden biraz bahsederiz. Fiyatı ne olacak? Esas kritik noktalardan bir tanesi bu. Bununla alakalı konuşur ve değerlendiririz. Başarılı olup olamayacağını da böyle bir genel itibariyle yorumladıktan sonra son olarak Türkiye'deki satışı ve Türkiye fiyatıyla alakalı konuşuruz. Bu bahsettiğim e, başlıkları da zaten açıklamalarda e, dakikalarında bulabilirsiniz. İlgili kısmına da gidebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmayayım. Hadi biraz gelin SteamDeck ile alakalı konuşalım. Steam Deck'in donanım özellikleri. Yani bir şeyin böyle teknik özelliklerini konuşmak bana sıkıcı geliyor ama hiç bakmadan da olmaz. Size şöyle notlarımı paylaşayım, onun üzerinden özetle gidelim. Hiç bakmadan da olmuyor işte dediğim gibi sonuç itibariyle. Elimizde ne var onu bir görelim. Şimdi her şeyden evvel Steam Deck'te A M D'nin dört çekirdek sekiz izlekli bir işlemcisi olacak. Aynı şekilde ekran kartında da A M D'nin R D N A iki mimarisini kullanan bir ekran kartı bulunacak. Ayrıca bu cihazda on altı gigabayt bir RAM bulunacak. Bununla beraber yedi inç boyutunda dokunmatik bir ekran bulunuyor. altmış hertz tazeleme hızına sahip. Çözünürlük olarak da bin iki yüz seksene sekiz yüz çözünürlüğüne sahip olduğunu görüyoruz. Taşınabilir bir cihazdan bahsettiğimiz zaman en kritik şeylerden bir tanesi de batarya oluyor ama tabii oynadığınız oyuna göre de değişen bir batarya süresi var. iki ila sekiz saat boyunca oynama süresine sahip bir batarya e, bulunacağı da bizle paylaşılmış durumda. Bunları söyledikten sonra genel olarak hani işlemci, ekran kartı, RAM vesaire gücüne baktığımızda PlayStation dört veya Xbox One gücünde bir donanım olduğu şeklinde yorumlara denk geldim. Daha çok benden daha iyi donanımdan anlayan insanların yaptığı yorumlara baktığımda. Aynı zamanda bunu söyledikten sonra e, şunu da ekliyorlar. Bu kullanılan donanımlar yeni nesil mimariye sahip donanımlar oldukları için performans olarak bir takım avantajları da bulunabilir diye de yorumlar yapılmış ama tabii ki şu an detaylı bir test henüz yok elimizde. İlk yorumlar bu şekildeydi. Bununla beraber önemli olan birkaç detay da şöyle. Mesela üzerinde Steam Deck'in bir U S B C girişi olacak. Bluetooth bağlantı yapabileceksiniz. üç buçuk milimetre kulaklık girişi de yer alacak. Pek çok cihazda kullanılmamaya başlanmıştı bu üç buçuk milimetre giriş. Bununla beraber online oyun oynayanların ihtiyaç duyabileceği bir mikrofon da var. Takım arkadaşlarınızla iletişime geçebilmenizi sağlayacak bir mikrofon da bulunacak. Bu özelliklere baktığımızda halihazırda kullandığımız pek çok oyuncu ekipmanını bağlayabiliyoruz. Yani klavye mouse bağlama şansımız da e, olabiliyor. Gamepad bağlama şansımız da olabiliyor. Kulaklıkları da bağlama şansımız da olabiliyor. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bu e, konuda uyumluluk konusunda problem olmaması güzel bir avantaj. Bunu da eklemekte yarar var. Kontrol şeması olarak ilk etapta baktığınızda biraz değişik gelebilir gözünüze. Hakikaten yerleşim yeri biraz karışık gibi duruyor. Ama bununla beraber kontrolörlerde bulunan bütün tuşları da e, bulunduğunu da görüyorsunuz. Ekstradan tuşlar da var. İki tane trackpad var iki tarafta paylaşılmış olan. Bu da işte hani klavye mouse'la oynanan oyunları oynamaya birazcık daha kolaylık sağlayabilecek bir araç olarak eklenmiş durumdalar buraya. Steam Deck'in arka tarafında dört tane makro atanabilir ekstra tuş da var. Yani normalde bir kontrolörde bulunandan daha fazla tuş da var ki bunlar da işte genel itibariyle kullanılabilirliğini, kontrolleri e, geliştirmek adına eklenmiş olan detaylar. Bir de son olarak da ayrıca eğer ki isterseniz satın alabileceğiniz bir dock var. Bu dock denen şey de zaten hani Nintendo Switch'ten de hatırlayabileceğiniz bir monitöre vesaire bağlamanızı da sağlayacak olan bir dock var. Ekstradan bunun üzerinde U S B girişleri, internet girişleri vesaire gibi girişler de var. Ama dediğim gibi bu opsiyonel. Ekstra para verip alabileceğiniz bir şey. Ama bunu da sunmuşlar. Bu dock'la alakalı da şöyle güzel bir şey var. İlla Steam'in sunacağı orijinal dock'u almak zorunda değilseniz third party dock'larla beraber de çalışacağını da hani söylemişler. Yani hiçbir şekilde sizi kendisine mahkum etmemeye çalışmış Valve bu açıdan ki bu genel itibariyle güzel bir şey. Yani hani Apple'ın yaklaşımından tam ters bir yaklaşım. Daha böyle Android telefonlarda gördüğümüz yaklaşıma yakın bir yaklaşım var diyebiliriz kabaca burada. Bu açıklık genel itibariyle daha uygun fiyata e, ekipman bulmamızı da sağlıyor. Ya da işte Valve'ın sunmadığı ekipmanları da sonuçta bağlayıp kullanabilmemizi sağlayan bir yapıya sahip olduğu anlama geliyor. Olumlu şeylerden bir tanesi de bu aslında. SteamDeck oyunculara ne vaat ediyor? Şimdi bu noktada öncelikle Steam Deck'in ne olduğunu iyi anlamak gerekiyor. SteamDeck bir oyun konsolu değil, el bilgisayarı. Bir bilgisayarda yapabileceğiniz her şeyi işte donanım gücü e, kapsamında tabii yapabileceğinizi vaat ediyor e, Valve bize Steam Deck'le. Hatta şöyle ki satın aldığınızda SteamOS ismi verilen işletim sistemiyle beraber geliyor olsa da siz isterseniz format atıp Windows bile yükleyip o şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bunun önünde bir engel yok. Siz Windows yüklemek istemez, e, SteamOS'la beraber kullanmak isterseniz de yine bir P C olarak da kullanabiliyorsunuz tabii. İnternete girmek için veya işte keza farklı programlar yükleyip kullanmak için önünüzde bir engel yok. Az evvel ekstra ekipmanları kullanmakta herhangi bir engel çıkartmıyor demiştik ya, yazılım açısından da herhangi bir engel çıkartmıyor. Ben sana donanımı veriyorum, sen istediğin gibi kullan diyor. Konsollar gibi tek bir yöne de açıkçası yönlendirmiyor. İsterseniz Epic Games Store'u yükleyip kullanmanızda da bir engel yok aslında yani. Bunu da e, eklemiş olalım. Şimdi Steam Deck'in el bilgisayarı olduğunu söyledikten sonra şunu da söylemek gerekiyor. El bilgisayarı dediğimiz şey ilk kez duyduğumuz bir şey değil. Yani Steam'deki özel çok yenilikçi bir hareket değil. Bu el bilgisayarları özellikle Çinli geliştiricilerin geliştirdiği bir takım cihazlar vardı. Halihazırda internette arattığınızda bulabildiğiniz cihazlar bunlar. Ama ya bu zamana kadarkiler hem çok pahalıydılar hem de genel itibariyle performansları çok da hani yeterli bulunmuyordu o fiyatlara rağmen. Tabii bu noktada Steam Deck'in performansını da biz çok net bilemiyoruz. Çıktığı zaman daha net görebileceğiz. Onlardan daha uygun fiyata daha iyi performans sunabilecekler mi onu bilemiyoruz. Şimdilik fiyatları daha uygun gözüküyor. Birazdan fiyatları da konuşacağız ama performans açısından karşılaştırma testlerini beklemek gerekecek. Steam Deck'i kullanma şansı bulan I G N e, editörleri şey demişler, hani kontrolde mesela demişler. Bir pek çok oyunda demişler de aklıma şu an kontrol geliyor. High ayarlarda gayet akıcı bir biçimde oynadık. Neredeyse hiç problem yaşamadık. Arada ufak tefek problemler oldu oldu ama genel itibariyle neredeyse hiç problem yaşamadan oynadık demişler. Hani ama gene de sonuç itibariyle I G N editöründen ziyade bu çıktıktan sonra teknik analizlere, karşılaştırmalara bakarak hani göreceğimiz bir şey bizim. Ama böyle bir yorum da yapılmış. Bunu da paylaşmış olayım. Bununla beraber yedi inçlik ekran göz önünde bulundurulduğunda ve çözünürlüğü de gene keza aynı şekilde göz önünde bulundurulduğunda e, genel itibariyle oyun tecrübesini yedi yüz yirmi p çözünürlüğe odaklamış olduğunu görüyoruz. İlk etapta kulağa kötü gelebilir. Yani iki bin yirmi bir senesindeyiz, yedi yüz yirmi p ya en azından dokuz yüz p olsaymış iyi olurmuş falan diye düşündürüyor ama el konsollarında biliyorsunuz arkadaşlar bazı şeylerden taviz vermek gerekiyor. Burada da bu açıdan taviz verilmiş. Eğer ki dediğim gibi küçük ekran olmasından ötürü bu çözünürlük ekstra problem yaratmazsa, bir de üzerine aslında F P S açısından da altmış F P S, hedeflenen altmış F P S yakalanabilirse o kadar göze batmayan, tolere edilebilen bir durum olabilir bu. Steam Deck'in fiyatı ne olacak?
Steam Deck'in üç farklı versiyonu var. Fiyat olarak da birbirlerinden farklılar. Bir de ufak tefek ama önemli farkları da var birbirlerinden. Bunları bir kısaca konuşalım. Şimdi bir dört yüz dolarlık Steam Deck versiyonu var. altmış dört gigabayt hafızaya sahip ve en basit versiyon da bu gibi gözüküyor. altmış dört gigabayt tahmin edebileceğiniz gibi çok az, ancak harici bir micro S D kart takarak hafızasını genişletebiliyorsunuz. Bu arada hepsine harici micro S D kart takmanız mümkün ama dört yüz dolarlık versiyona kesin takmanız gerekiyor çünkü altmış dört gigabayt kime yetecek? beş yüz otuz dolarlık versiyon ise iki yüz elli altı gigabayt N V M E S S D'ye sahip. dört yüz dolarlık versiyonda N V M E S S D yoktu. Burada da altını çizmek gerekiyor. Bu beş yüz otuz dolarlık versiyonda iki yüz elli altı gigabaytlık N V M E S S D sadece daha geniş alana sahip değil, aynı zamanda daha hızlı yükleme sürelerine de sahip. Sonuçta N V M E S S D farkını orada gösteriyor. altı yüz elli dolarlık versiyonda ise yine N V M E S S D var ama beş yüz on iki gigabayt alan var. Bununla beraber daha da hızlı bir okuma yazma hızına sahip. Yani bekleme süreleri daha da kısa olacağını tahmin edebilirsiniz otomatik olarak buradan. Bir de ekstra olarak e, ekranının camında yansımayı engelleyici bir madde kullanılmış. Yani ekstradan yansımasın diye e, böyle bir güzellik yapılmış. Verdiğiniz fark karşılığında, ekstradan ödediğiniz para karşılığında bir de bunu satın alıyorsunuz gibi bir durum var. Şimdi bu üç versiyona baktığımız zaman açıkçası dört yüz dolarlık versiyon çok zayıf kalıyor. Böyle bir cihaz için hem daha yavaş bir hafıza hem de hafıza alanı olarak da çok düşük bir hafıza alanıyla gelmesi açısından en zayıf halka gibi bu gözüküyor. İşe böyle baktığınızda da hani standart versiyon beş yüz otuz dolarlık versiyonmuş gibi de duruyor. Ya şimdi tabii şöyle bir şey var. Ben kendi kişisel olarak baktığım için hani altmış dört gigabayt olan versiyonunun gerçekten çok kullanışsız olduğunu gördüğüm için bunu söylüyorum. Ya belki benim aklıma gelmeyen bir kullanım e, alışkanlığı olan bir insan için belki yine hani mantıklı olabilir microSD ile falan ama ben kişisel olarak dört yüz dolarlık olanı almaktansa hiç almamayı tercih ederdim. Onu net bir biçimde söyleyeyim. Peki SteamDeck başarılı olur mu? Steam'in geçmişte Steam Machine, Steam Controller ve Steam Link gibi başarısız olan bir takım donanımları var maalesef. Ama öte yandan V R tarafında Steam Index gibi başarılı olan bir donanım, donanımı da var. SteamDeck bu başarılı veya başarısız olan taraftan hangisinde yer alacak? Açıkçası bunu biraz zaman gösterecek ama gelin sizle şöyle bir avantajlarına ve dezavantajlarına bakalım. Önce avantajlarla başlayalım. Dezavantajını en sona bırakacağım. Anlayacaksınız sebebini. Şimdi mesela en büyük avantaj Steam'in çok büyük bir ekosistemi olması. Aynı konsolların sahip olduğu avantaj gibi. Mesela PlayStation ekosistemine girdiğiniz zaman ekstra oradan da para kazanıyorsunuz. Yani konsolu ucuza satma şansınız oluyor ya böyle bir durumda. Bu zamana kadar el bilgisayarı yapan diğer markaların böyle bir avantajı yoktu. Sadece donanımdan kazandığı para yanına kar kalıyordu. Ondan sonra ekstradan bir gelir üretme şansı yoktu. Steam'in böyle bir avantajı var. Zaten halihazırda Steam'i kullanan milyonlarca insan var ve net bir para kazanılıyor buradan. Ekstradan donanım satışını hani daha uygun fiyattan fazla insana satarsan bu insanları da hem yeni müşteri yapabilirsin ya da halihazırda var olan müşteriyi de daha kendine bağlı bir müşteri haline getirebilirsin. O açıdan finansal olarak başarılı olması çok zor değil. Bu da sonuç itibariyle önümüzdeki günlerde başarılı olacak bir donanım haline de getirebilir. Hatta bu sayede Steam'in oyun pazarı içerisinde sahip olduğu payı daha da büyütebilir. Yine rakiplerine nazaran sahip olduğu avantajlardan bir tanesi çok büyük olduğu için A M D gibi devasa bir donanım üreticisiyle büyük anlaşmalar yapabilmesi. Bu da otomatik olarak maliyetleri daha düşük olan konsolları üretmesini sağlıyor Ve daha uygun fiyattan satabilmesini de sağlıyor. Yani gördüğümüz üzere en pahalı versiyonu altı yüz elli dolardı ama bu zamana kadar gördüğümüz diğer işte Çinli geliştiricilerin falan yaptığı el bilgisayarları bin iki yüz dolardan, bin dolardan, en uygunu gene böyle sekiz yüz dolardan falan satılan cihazlardı. Şimdiden orada bir avantajı var. Bir de fiyatı karşılığında sunduğu donanıma baktığınızda da gayet iyi bir değer sağladığını söylemek de mümkün. Böyle bir avantajı var. Öte yandan zaten Steam'de var olan oyunların hepsinin oynanabilmesinden hiç bahsetmiyorum bile. Çıktığı andan itibaren oynayabileceğiniz binlerce oyun olan bir konsol olacak bu. Bu da bir avantaj. Ona hiç girmiyorum bile. Ama esas mevzuya şimdi geldik. Bütün bu avantajlara rağmen çok büyük bir dezavantajı da var. Ve bu dezavantaj da tahmin edebileceğiniz üzere çok kritik bir dezavantaj. SteamDeck gibi bir el bilgisayarı gerçekten çok fazla kullanıcıyı cezbedebilecek bir cihaz olabilecek mi? Şimdi tamam, evet, el konsollarının bir albenisi var. Nintendo Switch zaten bunu çok net bir biçimde kanıtladı satış başarısıyla. Ama el bilgisayarlarıyla el konsollarına çok da aynı şekilde bakmamak gerekiyor bu noktada. Çünkü Nintendo'yu tek başarılı yapan şey sadece iyi bir el konsolu yapmak olmadı. Yani bu adamların zaten halihazırda senelerdir gelen çok güçlü oyunları da var. Bunlar da zaten satış noktası oluyor onlar için. Dolayısıyla da zaten böyle altmış milyon Xbox'tan fazla sattı yani Switch. Xbox One'dan daha fazla sattı bütün hani bu satış dönemi boyunca. Bir de bunun yanında tabii senelerdir el konsolu geliştirmiş olmasının getirdiği bir deneyim de vardı. Nintendo Switch iyi de bir el konsoluydu. Bundan evvel ama tarihine baktığınızda pek çok el konsolu da yapmışlardı. O açıdan başarılı bir donanım sunabilmeyi de başardığı için çok başarılı oldu. Şimdi bunun karşısına koyduğunuz zaman Steam Deck'i ve karşılığında da öyle fiyat olarak da mesela çok büyük bir avantaj sağlamadığınızda, ki gördüğünüz üzere hala daha Nintendo Switch çok daha uygun fiyattan alabileceğiniz ve sunduğu oyunlarla da çok daha avantajlı gelebilecek ya da ne bileyim çok daha çekici gelebilecek bir konsol olarak durduğunda Steam Deck'le alakalı soru işaretleri başlıyor. Burada da sorulması gereken şöyle bir kritik soru var. SteamDeck oyuncuların hangi problemini çözmeye yönelik tasarlandı? Ve bu problemi gerçekten çözebilecek kadar iyi bir cihaz mı? Steam Deck'in başarılı olup olmayacağını belirleyecek olan şey bu soruya vereceği yanıt aslında. Ben de oyuncu topluluklarının verdiği ilk tepkilere baktığımda Steam Deck'le alakalı ilk duyurulduktan sonra genelde gördüğüm şey şu: yani Nintendo Switch'le karşılaştırıldığı zaman öyle çok da bir rakip değil, bir alternatif en fazla olabiliyor. Ama nihayetinde bu algı bile aslında Steam Deck'in çok aleyhine işleyen negatif bir başlangıç diyebileceğimiz bir başlangıç. Steam Deck'in Türkiye satışı ve fiyatı. Her şeyden önce şunu açık açık söyleyeyim arkadaşlar. Steam Deck'in Türkiye'de satılacağını zannetmiyorum. Daha evvel Steam Machine de Türkiye'de satılmadı. Steam Controller de satılmadı. Bu da gelecekse bile yakın zamanda gelmeyecektir. Hadi diyelim ki satılacak oldu. Öyle çok yerel fiyatlandırma gibi bir şey de beklemeyin. Aklınızda o sorunun canlandığından eminim. Twitter'da falan da çok da sorun oldu. Neden? Çünkü bir kere zaten donanım tarafında öyle çok da yerel fiyatlandırma yapabileceğiniz bir aralık yok. Yani donanım sonuç itibariyle bunun yani ücreti belli, satış fiyatı belli. Bu fiyatın ne kadar oynayabileceği de belli. Dolayısıyla en iyi ihtimalle aa zannettiğimiz kadar pahalı değilmiş diyebiliriz en fazla. Yani en iyimser yaklaşabileceğimiz nokta bu. Bunun haricinde daha iyimser bir tahmin yapmak ya da ne kadardan çıkacağına dair fikir yürütmek şu aşamada çok da mümkün değil. Bununla beraber bir kere daha altını çizeyim. Hani Türkiye'de hiç satılmama ihtimali de var bu cihazın. Ya da belki bir ithalatçı e, gelip satmak isterse belki o girişebilir ama öyle olsa bile sonuçta ithalatçının fiyatlandırmasına, hani onun insafına kalmış durumda olacağız. Yani orada da çok olumlu bir tablo çıkmazmış gibi geliyor ortaya. Dolayısıyla siz her halükarda bu cihazı alacaksanız eğer dışından e, alacakmışsınız gibi düşünün. Ya da almayacaksanız da yine de hesap etmek istiyorsanız yurt dışından alacakmışsınız gibi hesap edin. E, gerçi öyle olduğunda da yine sonuç itibariyle gümrük vergisi vesaire işin içerisine girdiğinde işte kargosuydu bilmem nesiydi. Hiç iç açıcı bir e, tablo ortaya çıkmıyor. Dolayısıyla yani biz kolay kolay erişebileceğimiz bir cihaz olmayacak aslında. Bu kadar konuştuktan sonra bu noktaya varıyoruz. Evet, bu noktaya vardığımıza göre aslında daha da fazla söylenecek bir şey yok. En başta söylemem gereken şeyi en sonunda söyledim, söyledim ama ya sonuç itibariyle nedir ne değildir e, esas mevzu bunu konuşmak. Deneme şansımız bile olmayacak belki de. Ya da belki de çok şaşırtıcı bir başarısı olur mu? Ben pek zannetmiyorum ama olmaz olmaz da demeyin. Belli de olmaz. Neyse, lafı daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Eğer ki videoyu yararlı bulduysanız beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.